Şimdi Bitcoin tarafında önemli bir bölge vardı, oraya hemen değineceğim. Öncelikle düşen bir trend var. Yani fiyatlar hala aşağıya yönlü hareket ediyor. Dün yayında şunu söyledim. Eğer Bitcoin yüz on altı bin dokuz yüz otuz liranın üzerinde dört saatlik kapanış yaparsa o zaman yoluna devam edebilir dedim. Bu olmadıkça da piyasada havanın negatif olduğunu söyledim. Yani fiyat oranın üstüne çıkmadıkça oyunda hala düşüş ağırlıklı bir hava var. Şu anda da son tepeye bakıyoruz. Bu da yaklaşık yüz on altı bin üç yüz on iki lira civarı. Eğer bu seviyenin üstüne atarsa düşüş trendi kırılır ve yükseliş ihtimali bu kadar net. Bunu şöyle kafanda canlandırabilirsin. Piyasalarda yükselen dipler ve tepeler hep yukarı giderse trend yukarı, tam tersi olursa aşağı gider. Bizim için önemli olan da yeni bir tepeler ve dipler oluşturmak. Bugün için takip edeceğimiz seviye artık yüz on altı bin iki yüz seksen lira. Eğer bu seviyenin üstünde dört saatlik mum kapatırsa yükseliş konuşuruz. Yapmazsa düşüş sürer. Yani kısacası olay son tepeyi izlemekte. Kullandığım bazı göstergelere bakarsak henüz tam anlamıyla yeşil ışık vermiş değiller. Genelde sarı ve kırmızı sinyaller yakıyorlar. Yani net bir pozitiflikten söz edemeyiz şu an. İndikatörlerde de aşağı yönlü hareketler yeni başlıyor. Gelelim Ethereum'a. Burada da haftalık olarak bir bölge vardı. dört bin yüz otuz lira civarına kadar bir düşüş olursa buradan toparlanma görebiliriz. Ama kısa vadede son tepe ve dipler önemli. Yayında da konuştuk. dört bin üç yüz seksen bir lira kırılırsa hareket devam eder dedik. Kırıldı mı? Hayır. O zaman da yükseliş beklemek için erken. Şimdi izlememiz gereken yeni tepe dört bin üç yüz elli beş lira. Burası yukarı kırılırsa, yani orada kapanış olursa risk azalır. Düşen trendi kırarsa daha da rahat oluruz. Aşağıda ise destek bölgemiz dört bin yüz seksen iki lira ve retest dediğimiz geri çekilme bölgesi de dört bin yüz otuz lira civarı. Eğer oradan da kırılırsa üç bin dokuz yüz liralara kadar sarkabilir. Ama yine de burada piyasada bir dönüş ihtimali var gibi düşünüyorum. Tabii şimdilik değil. Çünkü elimizde yukarıda kapanışlar yok, o yüzden şimdilik negatif görünüm devam ediyor. Göstergelerde de durum aynı. Aşağı yönlü yeni yeni hareketler başladı. Günlükte ve dört saatlikte kırmızı sinyaller var. Son olarak Bitcoin Ethereum paritesine bakarsak, geçen haftayı direncin altında kapattı. Bu yüzden Ethereum tarafında da ekstra bir baskı oluştu. Altcoin'lerde ise şöyle bir durum var. Bazıları düşüyor ama bazıları sağlam duruyor. Özellikle destek aldığı bölgeler aşağıya kırılmadığı sürece altcoin'lerde de tamamen olumsuz olmak gerekmiyor. Ancak genel olarak düşen trend kırılmadan fazla iyimser olmak yersiz. Buralardan destek almazsa yeni düşüşler görebiliriz, bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var.
Kısacası seviyeleri takip edin, özellikle söylediğim dirençlerin üstünde kapanışlar olmadıkça riskli bölgelerde olduğumuzu unutmayın. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece teknik analiz ve kendi bakış açım. Her zaman kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın. Sorularınızı aşağıya yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar, diğer dominans grafiklerinden biraz farklı olan küçük altcoin'lerin toplam piyasa değerine bakıyoruz. Burada ilginç bir formasyon görüyorum. Eğer bu formasyon çalışırsa son dip seviyesinin altında günlük iki kapanış görmemiz gerekir. Yani yaklaşık iki yüz seksen dokuz milyar dolar altı bir kapanış gelirse bu formasyon aktif olabilir. Buradan bakınca H E D S o son dip seviyesini gösteriyor. Riskli bir senaryo, yüzde yüz tutacak diye bir şey yok tabii ki. Zaten piyasada boğa sezonu devam ediyorsa, Bitcoin ile Ethereum yukarıda kalıyorsa bu tarz hareketler, dalgalanmalar doğal. Fake atmalar, ani dönüşler olabilir ve tek bir grafikle karar vermek mümkün değil. O yüzden her grafiğe bakıyoruz. Mesela Tether dominansında günlük bazda bir düşen trend var. Eğer bu trend kırılırsa Tether'in piyasa payı yukarı çıkabilir. Bu da piyasamız için olumsuz bir sinyal olur. Şu anda dört saatlikte kırmızının üstünde seyrediyor ama günlük kapanış henüz gelmedi. Sarı trendin de üstünde bir günlük kapanış görmemiz lazım ki orada gerçekten risk başlıyor diyelim. Yani dört buçuk üzerinde günlük kapanış gelirse Tether dominansı daha yükselebilir. Bunu göz önünde tutun. Majör altcoin'lere geldiğimizde mesela A D A'ya bakıyoruz. Son zamanlarda çok düşüş görmedik. Fakat Fil gibi başka coin'lere baktığımızda sürekli aşağı yönlü hareket var. A D A yükselişler başladığında seksen sekiz dolardan yukarı çıkmış ve hala o seviyenin üstünde tutunuyor. Fil ise çıkıştan sonra yüzde elli dört oranında yükselmiş ama şu an yüzde yirmi iki karını koruyabiliyor. A D A ise neredeyse yüzde doksan sekiz oranında yükselmiş, yani iki katı kazandırmış. Majör altcoin'ler genelde piyasa değerleri büyük olduğu için ağır hareket ettiklerini düşünürdük. Ama şu anda öyle değil. Küçük altcoin'ler gidemiyor, majörler yürüyor. Bu da piyasada hala güven eksikliği olduğunu ve paranın tam olarak dağılmadığını gösteriyor. O yüzden altcoin seçimi önemli. Size tavsiyem ilk yüz arasında olanları tercih edin. Şu an boğa sezonunun kesin ne zaman geleceğini kimse bilmiyor. Tahminler var, mesela Amerika'da faiz konusunun ne olacağı öngörülmeye çalışılıyor ama henüz net bir sinyal yok. Dolar endeksine baktığımızda doksan sekiz civarında duruyor ve riskli varlıklara akış başlamadı. Farz edelim ki bir faiz indirimi daha gelsin, dolar endeksi minimum doksan dört doksan beş civarına kadar gevşeyebilir. Buna rağmen küçük altcoin'lere giriş olmazsa ve Powell açıklama yapıp faiz indirdik ama hala sıkı politika devam ediyor derse dolar endeksi dalgalanır. Bizim piyasada öyle olur. Sonuç olarak en çok zarar gören yine küçük altcoin'ler olur.
Bitcoin, Ethereum ve büyükler yukarı gidip kaybı telafi edebilir ama küçükler genelde hepsini geri verir. Biliyorum, çoğu kişi satamıyor ve her gün zararda. Ben negatif senaryoları konuşunca yine de pozitif kalmanıza çalışıyorsunuz. Ama gördüklerimi aktarmasam kanalın hiçbir anlamı kalmaz. O zaman hayal satmış oluruz. Ama yine de boğa dönemi gelecek, sabırlı olun. Elinizdeki coinleri zorunlu olmadıkça satmayın. Mutlaka kazanç fırsatı yakalanacak. Yani her gün boğa geliyor diyenlerden olmak istemedim, iyi ki de olmadım. Yapmanız gerekenler Bitcoin'in düşen trendten çıkmasını bekleyin. Ethereum'un aynı şekilde düşen trendten kurtulması lazım. Ayrıca O D O S dominansı dediğimiz bölge haftalık bazda kaybedilmemeli. Eğer haftalıkta altına inerse bir ilki yaşarız ve bu piyasada aşağı yönlü hareketin devamı anlamına gelebilir. Son kapanışlarda kırmızı bölgenin altına inilirse küçük altcoin'leri tutabilecek bir destek kalmaz. Şu anda grafiklerde hala sıkıntı var. Kısa sürede Bitcoin, Ethereum ve majörler toparlamazsa, söylediğim seviyeleri aşamazsa o zaman dibe doğru hareket devam edebilir. Burada korkun diye konuşmuyorum, piyasa düştü diye daha da düşecek demiyorum. Sadece pozitife dönmek için hayati seviyeler var. En basit örnek, Bitcoin dört saatlikte yüz on altı bin üç yüz yirmi beş civarını aşarsa kısa vadeli düşüşler biter. Ethereum'da da benzer bir durum var. dört yüz otuz beş civarında bir bölge var. Buraları aşmadan daha fazla aşağı hareket görebiliriz. Son olarak Bitcoin'de likidasyona da baktığımızda yüz on üç bin beş yüz civarında birikim var. Yatırım kararı verirken riskleri göz önünde bulundurun, mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Ben burada gördüklerimi paylaşıyorum ama unutmayın, bu anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Karar sizin. Şimdi biraz daha kripto paraların teknik analizine bakalım. Az önce destek noktalarını söyledim. Bir kere daha üstünden geçelim. Özellikle yüz on altı bin civarında bir destek var. İsterseniz biraz daha geniş bir açıdan değerlendirelim. Mesela iki haftalık periyoda bakalım. Likidasyon haritasında iki haftalığı açınca orada biriken likidasyonları görebiliyoruz. Bitcoin bu birikmiş likidasyonların neredeyse hepsini aldı zaten. Şimdi üst tarafta yüz yirmi bin seviyesinde iki yüz on beş milyon dolarlık bir likidasyon var. Aşağıda ise yaklaşık yüz seksen dokuz milyon dolar var. Toplamda baktığında üç yüz dört yüz milyon dolarlık bir bölgeden bahsediyoruz. Bu bölgeyi almak isterlerse Bitcoin yine desteklerden toparlayacak ve söylediğim seviyeyi aşacaktır. Ondan sonra yüz yirmi bini veya yüz on dokuz bini konuşuruz. Onun ötesinde konuşmaya gerek yok. Hala düşen trend devam ederken yüz otuz bin, yüz yirmi bin, yüz kırk bin gelecek demek tamamen sallamak olur. Nereden biliyorsun? Belki yüz bine kadar düşecek, belki doksan yedi doksan sekiz bin seviyelerine kadar inecek. Sonuçta düşen bir trend söz konusu ve fiyat daha da aşağı giderse kimse buna şaşırmaz.
Duygularınıza yenilmeyin. Evet, çoğunuz içeride olduğunun farkındayım. Çıkamıyorsunuz belki ama en azından gidişat hakkında konuşurken daha da yükselecek, bilmiyorsun buradan dönecek tarzı yorumlar yapmayın. Ben de kesin olarak bilemiyorum. Kimse de bilmiyor. Sadece tahmin yürütebiliyoruz. Düşen trend varken yükselişi savunmak pek mantıklı değil. Dönüşün ne zaman gerçekleşeceğine dair sadece tahmin yapabilirsiniz. Ne yaparsınız? Destek bölgelerine bakarsınız. Mesela bu aralar yüz on iki bin, yüz on üç bin seviyeleri önemli destekler. Fiyat oradan dönerse güzel, aşağıya sarkarsa tahmininiz tutmamış olur. Hani yanılmış olursunuz. Fakat burada en gerçek bilgi düşen trendin varlığı. Düşen trendi gösterebiliyorum ama dönüş noktasını gösteremiyorum. Sadece destekleri gösterebilirim. O da tutarsa tutar, tutmazsa o da şans oyunu gibi bir şey. Biraz kafa karıştırıcı konuşmuş olabilirim, kusura bakmayın. Bu arada birçok kişinin merak ettiği konu şu: Fed faiz indirecek mi? Şu anda yüzde seksen iki buçuk oranında indirilecek gibi görünüyor ama farklı gelişmeler de var, ben de tam olarak çözemedim. Dolar endeksi bu seviyelere indiğinde veya biraz daha gevşediğinde enflasyonu nasıl kontrol altına alacaklar gerçekten merak ediyorum. Özellikle tüketici fiyat endeksi beklentinin üstünde gelince faiz indirimi biraz tuhaf oluyor. Bunları hep birlikte göreceğiz.